Şimdi burada uçağa, yukarıdaki uçağa binmen lazım.
Bu uçakla kalksam olmaz mı?
Olur, kalksan bununla da olur. Olur, olur.
Onunla kalkayım.
Kalk bununla.
Alıştırma gibi.
Kalk bununla. Şimdi yukarıda ama salona dönmen lazım. Yani yukarıdaki banyonun kapısına gideceğiz yani onun için diyorum. Evet, kendi taktiğinle şeyini yap bakalım, kalkışını. Heh. Dönüyor mu? Dönüyor. Şimdi kalktın mı diyorsun?
Kalktım.
Şimdi kalktın.
Şimdi kalktım.
Kalkışını yaptın. Şimdi buranın kapının üstüne düşeceksin. Ha, o kapının üstüne gideceksin. Evet, kapının üstü.
Aynen hatırladım.
Evet, tam oradasın. Tam oradasın. İn artık. Çok iyi. Gel böyle. <laughs> Orada işte. Ve son etikette, son çıkartmada burada gençler. Alp Sanat'a hoş geldiniz sevgili gençler. Yeni bir Süper Ayı bölümüyle sizlerle beraberiz. Bu bölümde koca evin tamamının nasıl yapıldığını izleyeceksiniz. Muhammed Alp'ten oynama taktikleri, incelikler ve daha bir sürü şey bulacaksınız. Abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız seviniriz gençler. Haydi bakalım oğlum. Koca eve sok bizi oğlum.
İlk önce görevimizi halledelim.
Ya arkadaşım.
Biz küçülelim be.
Evet gençler, oğlum nereye soktun bizi? Ha, görev muhabbetiydi. Tamam, görev. Biz bir şeye bakıyorduk o sırada gençler de unuttuk. Ha, şey dolmadan. Ha, bunu biliyorum ya. Yapıştır yapıştır. Devam devam devam. Devam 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 devam. Sulara git, sulara git. Ölme.
Aa baba. <laughs>
Abi ama uçman lazım. Can bitiyor.
Dur bir şey yapayım.
Ey arkadaş ya, sen de bir kere de yap şu görevi ya.
Seviye yeniden. Hayır. Bir kere de yaparım da bir şeye baktık ya sen. Direkt başlamadım.
Beyaz iz niye aldın? Beyaz iz niye aldın ki?
Kalsın ya bende.
Tamam, uç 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 uçman lazım. Çok daha hızlı.
En hızlı bu kadar oldu.
O şuradan bir yerden vur, evin üstüne atla artık. Evin üstüne atla. Heh. Tamam. Şimdi buradan mecbur. Ha, aynen. Heh. Dur oradan yapıştır. Bir daha. Oo, tut tut çabuk çabuk. Of, hemen öldürüyor ya. Tamam uç. Bir daha. Bir daha. Çabuk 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 çabuk. Heh, aynen. Şimdi buradan oraya. Evet olacak olacak. Oraya oraya oraya. Yükselmeden. Heh. Aynen. Vur şimdi buradan yukarıya. Uç. Evet süpersin oğlum. Buradan da yukarıya çık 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 çık. Atlayacağız. Oraya değil. Ta nereye atladın ya? Heh, şimdi olur. Şimdi.
Yere vurmayı unuttum.
Heh. Aynen. Çık, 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 çık. Görev tamamlandı. <laughs> Tamam.
Daha hızlı yapardım da uğraşma.
Verdin bir tane bize bundan şimdi.
Verdi.
Alacak bir şey varsa onu alalım. Bundan sonra girişelim oyuna.
Yapalım.
Onlar da önemli gençler bizim için. Biliyorsunuz. Biliyorsunuz.
Koleksiyon yapıyoruz. Her şeyi topluyoruz.
Nerede alacak? Ben iki tane şey var.
Aa balon.
Bir tane bekle.
Balon almayacağım. Aa bu pelerin uzun zamandır yoktu.
Pelerin abi. Pelerin ya. Tek geçerim pelerini.
At kuyruğumuzu da alalım.
Al onu da al. Onu da al.
At kuyruğu alalım.
Al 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 al.
At kuyruğu.
Al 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 al.
Atın kuyruğunu.
Al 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 al. Al.
Atın kuyruğu.
Kaç tane varmış ya? Bunlar da abartmışlar.
5 tane var.
Tamam.
Şapka da.
Pelerini aldık mı? Şimdi pelerini deneyeceğiz abi. Pelerini bir deneyelim.
Pardon.
Şey yap.
Şöyle.
Pelerinle bize bence zardan yap.
Bak baba.
Zardan yap.
Hayır şöyle. Nerede?
Pelerin burada olmaz ki.
Ha, biliyorum. Şunu çıkaracağım.
Çıkart. Ayıyı da güzelleştir ya.
Pelerinin görünmesi için.
Pelerine göre bir ayı yap. Pelerine. Nerede pelerin? İn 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 in. Heh. İşte bu. Oo, güzel.
Pelerinimiz iyi. Bu da iyi. Siyahız biz bir. Yani o bir hoş değil be.
Halledeceğim, değiştireceğim. Bir üstümü ayarlayayım baba.
Tamam ayarla. Heh.
Yok, bu daha renkli, güzel.
Öyle mi diyorsun? Tamam olur. Galatasaray olur. Uygundur. Uygundur. Başka? Kendi bence ayımızı değiştiririz.
Bence şapka olsun.
Şapka olsun ama.
Modern şapka.
Modern şapka mı?
Böyle kırmızı olsun, sarı olsun, sarı.
Peki. Kırmızı mı? Sarı mı? O olur.
Kırmızı daha rahat ya, daha iyi.
Bakayım kırmızı da olur. Sarı daha sanki yakışmıştı ama.
Kırmızı da.
Bir daha in bakalım. Ayımız şey. Ben şu maden şapkasına bayılıyorum ya. Ben olsam hep maden şapkasını alırım. Tamam, ayının rengini değiştireceğiz.
Saç kısa bir.
Saç koyma ya abi. Saç ne? Bunlar ne? Bunlar abi şapşal gibi gösteriyor ya.
Bu saç güzel. Seviyorum.
Şapşal ayı oluyor ya. Şapşal oluyor be kardeşim ya.
Böyle de yapayım ben.
Böyle öyle daha şapşal oluyor. Öyle daha komik hatta ama.
Of.
Aa, I am beer. Güzel. Sadece tek sıkıntı ne biliyor musun? Saç ve ayının rengi. Ayının rengini değiştir bir.
Onu değiştireceğim. Onu en son yapacağım.
Saça dokunmayacağım mı abi?
Şu mu olsun o mu?
Hangisi?
Şu ikisi var.
O gözlük I am beer güzel. Güzel.
I'm a bear.
I am a beer güzel. I am a beer. Heh, şimdi ayı güzel bir şey yap oğlum. Yap şu panda yap.
Bu.
Porsuk olur. O da güzel.
Porsuk.
Güzel. Ama gözlüklerin bir anlamı şey kalmıyor. Onun gözlerinin bir anlamı kalmıyor çok. Porsuğun aslında o böyle güzel bir duruşu var.
O zaman şöyle.
Onu yap bakayım.
Hayır, bu.
Mor yap. Kırmızı mı?
Aynen.
Oo, fena oldu. Değişik bir şey oldu.
Güzel. Bir de şuradan renkli.
Anahtar mı koyuyor?
Çok güzel olduk ben.
Aa, güzel oldu bence de. Bu olur.
Çok renkli bir kişiliğiz arkadaşlar.
Çok renkli bir kişilik.
<laughs> Oo, yakıyoruz.
<laughs> Aynen. Koca eve giriyoruz şimdi gençler. Koca evdeki her şey. Bir dakika gitme. Bu sefer şey yapalım. Planlı. Dur dur gel gel gel. Biz koca evi burada niye yaptık görünüyor bu ya? Yapmıştık zaten.
Yapmışız orada.
Neyse yapmıştık zaten. Şimdi aynen yok yok.
Başka bir yerde yapsak mı?
Koca evi burada yapalım. Tamam. Şimdi gel. Gir bir. Gel buraya bir. Biz burada yapmıştık zaten. Elmas bile yapmışız ha. Evet gençler, şimdi altınla kurtarılan ayıyı kurtarmakla başladık. İlk önce akçe bulucuyu da almadık. Kendimize o kadar güveniyoruz ki. Bu bölümde 175 altın almamız lazım ayıyı kurtarmak için. Altın şekilde kurtarmak için de 9 dakikadan önce burayı yapmamız lazım. En fazla 9 dakika olacak şekilde. Şimdi hızlıca buradaki ayıları, altınları toplayacağız ve altın <laughs> madalyayla bu ayıyı kurtaracağız diye umuyorum.
Ayıları.
Buranın içinde bir tane var. Oraya hiç girmesen bile olurmuş normalde. Mesela çünkü bir tane için oraya girdin çıktın, zaman kaybı Muhammed. Hani zaman kaybettirecek bir tane alacak yerlere girmene gerek yok. Şimdi buradan hop o tarafa atlayabilirsin ama buradaki buraya da alıp oraya gidebilirdin. Sen atla orayı. Çekmeceleri topla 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 topla. Burada hiç bırakmayalım, hiç bırakmayalım. Tamamdır. Çık yukarıya. Akvaryumun içi falan var. Buradakiler var. Atla üstüne. Aynen oğlum. Atla oraya. Toparla. Akvaryumun içinde bir sürü var. Onları al. Hemen hızlıca al. Al al al. Süper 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 süper. Gençler ilk önce altınla başladık bu bölümde. Önce altınları toplayacağız. Daha sonra diğer ayıları altın madalyada yapacağız. Sonra sandığı mandığı her şeyi bulacağız. Bakalım şimdi bir başlayalım.
Karakterimiz çok güzel ama ya.
Karakter güzel oldu be. Vallahi karakter gibi karakter oldu be. Çok iyi oldu. Aynen toparla.
Buzdolabını bu sefer açacağım.
Açacaksın tabii. Buzdolabında bir sürü altın var. Toparla onları. Bu evin içi aynı. Buzdolabının üstüne baksana. Bu şurayı görüyor musun ya?
Toparla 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 toparla. Atla oraya.
Vallahi çok iyi.
Aynen. Dolap dolu oğlum. Dolu ya. Çok iyi.
Vallahi cennet.
Aynen.
Vallahi cennet.
Vallahi cennettir ha. Toparla toparla. Çok güzel. Gençler bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Lütfen lütfen lütfen. Abone olun, beğeni atın ve yorum yapın sevgili gençler.
Lütfen.
Başka oyun tavsiyelerini de açığız biz. Yani hem Süper ile ilgili merak ettiğiniz başka şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Hem de başka oyun tavsiyelerinize de açığız. Yorumlara bekliyorum sevgili gençler. Devam edelim. Var mı buzdolabı? Bir şey yok.
<laughs> Bir şey yok.
Şu tarafta var, bu tarafta var, şurada var. Gitme, gitme. Oranın içinde var mı? Orada da yok, orada da yok, orada da yok, orada da yok.
Yukarıda var mı?
Yok yok, orada da bir şey yok, orada da bir şey yok.
Aynen.
Dön, hiç uğraşma. O tarafta var mı? Ha, atla.
Oraya gidemem.
Tamam, şimdi buraya gidilmez zaten. Doğru. Koltuğun üstü. Çok güzel.
Gitmeden unutmayalım, koltuğun altı da var.
Koltuğun altı da var. Aynen. Unutma yok zaten bizde.
En son.
Unutmayacağız. Şimdi dön buraya. Toparla orayı da. 2 dakika oldu bile şimdiden. 57 oldu gençler. 175 lazım. Baya fazla burada gerekiyor. Aşağıya da inelim.
Muş.
Al al al. Aynen gerekiyormuş. Şimdi koltuğun altına dal oğlum. Dal koltuğun altına. Dal koltuğun altına. Çıkma yukarıya.
Hiç çıkmayayım mı?
Çıkma koltuğun altına. Tabii tabii oğlum. Arkanda şu anda zaten görüyorsun. Dal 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 dal. Al onları. Dön bu tarafa. Kitabın üstünde falan da var. Onları da al.
Aynen oraya gideceğim.
Aynen. Oraya dal. Başka kaldı bu tarafta kalmadı. Devam et oraya bakayım.
Kalmadı.
Çık buradan yukarı.
Uçakla kaçacağım.
71 o. Yani şu anda çok güzel. 70 oldu bile.
Ne?
175 lazımsa demek ki çık artık oğlum. Heh. 100 tane daha toplamamız lazım. O kadar yani Muhammed Alp. Ama toplarız gençler. Bu bölümde aynen tam 100 tane daha şu an toplamamız lazım.
Tam 100 tane daha lazım.
Bu bölüm altın. Ev altın dolu.
99.
Tamam, evin 200 altından oluşuyor zaten. Şimdi yukarıya hiç bunlar gideceğim mi? Onunla mı gideceğim?
Bunlar daha
Şuraya ortaya dalabilirsin. Dalabilir misin oraya? Bak şuradakiler de var. Şuradakiler de var. Hem onlar hem oraya dalacağız. Heh, heh. Orayı topla. Burada hiç bırakmamış gibi bir şey olacak. Sonra buradan da merdivenin altına gideceksin. Tamam mı? Merdivenin altına oraya toplayacaksın. Çık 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 topla. Aynen oradan karşıya atla. Süpersin. Sonra terasa gideceğiz. En son çatı katını toplayacağız yani. Üst kat. Yani katın adından başka her şeyi söyledim ya. Çatı katlı, teraslı bilmem neydi. Üst kat işte, ikinci kat ya. Burada yok oğlum bir şey.
anladım.
Merdivenin altına git, merdivenin. Bir de şuradakiler var. Ay, şuradakileri unutmayalım. Hemen onları alalım.
Onları alayım hemen ben.
Aynen al, al. Orada farelere dikkat ederekten. Zaten 6 canım var. Hemen gir. Çat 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 çat. Kaç. Kaç kaç kaç. Aynen. Bu tarafta da var. Onları da şimdi. Çek üstüne doğru. Aynen. Şimdi hiç can al al oradakini de al. Ay ölmeden ölmeden ölmeden. Evet, çok güzel. İlla ölmek istiyor bunlar. Tamamdır. Oradaki de var sağdaki. Tepsinin içinde de var. Fırının içinde. Onları da aldın. Çok güzel. Dön dön tepsinin içindekini de al. Çok güzel. O hala geliyor.
Fırın.
Gelsin. <laughs> Aynen. Fırın içine gir. He, tamamdır. Al bunları da.
Fırın gerçekten sıcak.
Aygazın üstünde falan var mıydı?
Aygazın üstünde aldım.
Aldın galiba oraya. Aldın aldın aldın. Aldın. Tamam aldın. Çıkmana gerek yok oraya. Bak bakayım şöyle geriye doğru bir. Şuraya doğru bak. Şu aygazın oralara bak. Topladın orayı.
Yok bir şey ya.
Tamam. Merdivenin oraya doğru gideceksin. Merdivenin oraya doğru devam et. Merdivenin altına dalıyoruz. Dalıyoruz merdivenin altına oğlum. Yapıştır. Orada dikkatli ol. 5 canım var. Sıkıntı yapma. Yani dikkatlice git. Dikkatlice hallet. Tamam mı? Topuzdan mı gideceksin? Hop.
Hı hı.
Yukarıdan başlayacağım.
Oo, tamam, yukarıdan başla olur. Hop hop aynen şimdi şöyle güzel. Orada en yukarıdan. Oğlum incen aşağı. Abi çıktığın yerden düşüyorsun ya.
En yukarı.
Tam aşağıdan çık, aşağıdan çık.
Aşağıdan çıkayım, bir şey olmaz.
Bırak aşağıda bir şey olmaz zaten oğlum. Kendi yukarıdan <laughs> çıkayım dedin. Ben bir şey demiyorum ki sana. Yukarı çıktığında da yukarıda kalmayı da bil yani Muhammed Alp yani. Ona da bir şey deniyor yani. İster istemez bir şey demek zorunda kalıyorum yani. Heh, çok güzelsin. Yapıştır. Çok iyi. 100 oldu bile. 70. Oo, düştü bile artık. 74'ten falan başla artık az, az kaldı oğlum. Çok az kaldı. Hadi bakalım. 4, 53, 5, 9 ya 9 dakikaya kadar halletmemiz lazım.
72 kaldı. 73 kaldı.
Evet sen devam et.
72.
Toparla. 9 dakika olmadan halletmemiz. 4 dakikamız var yani. Maksimum 4 dakikamız var. Başka burada altın kalmadı Muhammed. Çık buradan acil.
Yok tamam.
Acil çık buradan. Başka kalmadı. Hemen terası yukarıya fırlat kendini. Topun içine atla. Çabuk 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 fırlat kendini.
Çok iyi atladım şu an.
Çabuk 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 çok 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 güzel, çok güzel, çok güzel. Heh. Aynen topun içine gir. Kendini fırlat oğlum. Yapıştır. Hop çok güzel. Şimdi yatağın altına hemen. Yatağın altına hemen. Yatağın altına. Hatta buranın üstündekiler de alabilirsin. Aynen. Dört köşesinde var. Unutma. İçinde de var 3 tane. Dört köşeye zıpla. Aldın onu. Orada da var. Evet. Üstte de var. Bak orada. Heh. Aynen. Şimdi içindekini de topla. İçindekini de topla. İçine gir. Üstünde de var.
Üsttekini almadım.
Aldım, üstünde vardı onun. Onu da al. Üstündekini de al.
Alacağım.
Hemen al.
Orayı
Girişte de var. Girişte de var. Girişinde de var buranın.
onları çıkarken alacağız zaten.
Aynen. 4 tane de burada var. 116 oldu. Çok güzel. Onu da al çıkarken yatağın altına yapıştır. Sağ ve sol yanda sandıklar. Burada solda yok, sağda var. Sağdakine git. Aynen. Yatağın üstüne çık ondan sonra. Çok güzel. Gençler burayı hızlı hızlı yapmamız lazım. 6 dakika oldu. 7, 8, 9. 3 dakikamız var Muhammed Alp. 123. Çabuk çabuk 124. Hop güzel. 127. Yapıştır. Al onu da, onu da al. Of çok hızlı olmamız lazım ya. Bir çabuk onu da al, onu da al, onu da al. Onu da vur yukarıya kendini. Vur oraya al, oraya. Çok güzel.
Alamadım.
Vuramadın mı? Bir daha vur.
Hop aldım.
Hop çık. Çok güzel çıktın.
Vurdum da alamadım.
Aynen. Oradan yukarıya. Ona geç. Heh, ona geç. Bu taraftakileri almış mıydın? Almıştın herhalde. Yapıştır yukarıya. Heh.
Okçu bulucu olmadan da bir işe yarar.
Akçe bulucu olsa daha iyi olurmuş ama almadık.
Ne gerek var ya?
Ne hikmetse ya Muhammed. Ya işte iyi oluyor akçe bulucu Muhammed. Düşme düşme, orada vardı yok muydu?
Bilerek atladım.
Tamam. Heh, onu da aldın.
Orada daha yok.
O uçta da var. O uçta da var. 138, 139. Çok güzel. Banyoya doğru gitmeden önce dolabın içleri var. Dolabın üstleri var oğlum bir de. Bu taraf, bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Dolapların,
Buradaki dolabın içi. Şu dolabın içi ve dolabın üstü. Heh.
dolabın üstü için.
Oo gider mi öyle? Üf çok iyi, çok güzel. Al onları da. İçine de gir. 141. Hadi oğlum çok iyi.
Dolabına da girdim.
İçine de gir.
İçine de gireyim.
144.
2, 2, 4.
145, 146.
Buradan da.
Çok güzel. Hadi hadi hadi. Dayan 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 dayan.
Buradan 7 bütçemiz oldu.
Şuraya evin içine girmeyecek misin? Girmeyecek. Tamam, tamam 147.
Gireceğim en son çıkarken.
Şimdi buradan devam et. Yukarıya al bakalım.
Kanalizasyona gireceğim.
150, 150. Girecek misin? Çok fazla yok ama gir hadi.
Girmeyeceğim ya.
Girersen çünkü evden çıkmak zorunda kalacaksın. Şurada 3 tane var, onu al. Evin içinden çıkmak zorunda kalıyoruz o zaman. En son belki oradan iki altınları bıraksaydık Oradan atlayınca orada indiğimiz yerdeki altınları alabilirdik yani. Öyle de yapmadık. O yüzden devam. Az kaldı. 154, 7, 18. Yapabilirsin bence. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Oradakileri al. Aldın, aldın, aldın. Aynen. Tamam, zıpla. Burada bir şey kalmadı daha. Devam et. Şimdi evin içi var. Halloldu zaten, merak etme. Evin içine bir gir. Sonra şu şeyle etraftakileri toplayacağız. Önce evin içindekini onu al.
Şu uçarak gittiğimiz var ya, oraya gideceğim.
160. Çabuk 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 çabuk. Evet evet evet. 170 olacak. 163. Zıpla şimdi bu tarafa. Ne yapıyorsun?
Hop.
Ha, orada da varmış. Gel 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 gel. Heh. Şimdi bunu çabucak çabucak.
Tam zamanında onu inerken alacağım.
Şunun üstünde de var. Onu da unutma. Yapıştır. Evet. Buradan al. Atlayacağım içeri. Şurada şuraya.
İçeri atlayacağım.
Evet. Oraya. Şimdi değil ama. Şimdi değil. Bekle. Atlayarsın. 166. 756. 8 olacak oğlum. Hadi bakalım. 2 dakikamız var. 2 dakikamız var. Atla içeriye madem. Atla hadi. Çok şey yaptın. Bekleme. Tutunma. Hadi bitmek üzere. 168. Atla. Koş koş 169. Çabuk çabuk. At, at. Kay artık. Kay. 171, 172, 173, 174. Bir tane altın lazım Muhammed abi. Ve 8-12'deyiz. Çabucak bir tane altın lazım.
Buldum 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 buldum.
Çabuk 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 çabuk. Nerede?
Şurada şurada.
Nerede? Çabuk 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 şey ince.
Acilen şeye yetişmem lazım.
Allah. 8-19 yetişirsin. Çabuk Muhammed. Yanlış yerlere gidiyorsun ya. Çocuğum nereye gidiyorsun sen?
Yanlış yere gitmiyorum.
Ya şunun üstünde var ya. Şunun üstüne git ya.
Oraya gideceğim.
Git şunun üstüne hadi. Çık yapıştır oradan, çıkılıyor bunun üstüne. Heh. Çık al aşağı atla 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 aşağı atla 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 atla. Atla. 30 saniye çabucak koş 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 koş. O yetiş.
Son saniye yapacağım.
Yetiş 37 37 ya zaten heyecan var kardeşim, yok mu heyecan şu an?
Heyecan olsun.
Halime bir bak ya.
La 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 la.
Geç geç. Hadi al al al.
<laughs>
Altın yaptık gençler. Altın toplayarak yapılan ayıyı devam ediyoruz şimdi diğerlerini kurtarmaya.
Sandığımızı almış mıyız, almamış.
Sandığı almadık. Sandığı alalım gençler. Burada bir sandığımız var. Çok güzel bir yeri var bu sandığın.
Aslında bu sandığa şeyle gidiliyordu, uçakla da.
Uçakla da gidilir de böyle de gidilir gençler.
Böyle de yeni eklenen mekanikle belki gidilir. Çok uzak mı?
Buradan yani sanki belki bir deneyelim. Uçulup tırmanma mı?
Hayır.
Yok, zor. Onu tırmanmıyor. Şey yapmıyor. Bir kere atlamayı kullanıyorsun ya, o tırmanmayı.
O zaman ben uçakla oraya gideyim be.
Seviye yeniden başlıyoruz. Şimdi altınlara devam ediyoruz sevgili gençler. Haydi bakalım Muhammed abi. Altınları, altın ayıcıkları yapalım. Şimdi nerede bir ayımız var?
Şuraya gideceğim.
<clears throat> Buzdolabında ayımız var. Oraya şimdi yapıştır, altın olarak kuralım, hemen kurtaralım onu.
Buzdolabına gideceğim.
Dediğim yoldan yap Muhammedciğim. Başladın yani. Şimdi git oradan. Heh, zıpla oradan. Yapıştır. Yukarıya çık. Heh, çık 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 çık. Vur yapıştır. Karşıya uç. Bir daha uç. Aç kolu. Çek onu. Hemen karşıya uç. Uç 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 uç. Heh, oraya. Yapıştır oradan yukarıya. Oradan yukarıya. Oradan 19. Çok güzel çıktı. Hadi hadi.
Aa!
Bitti.
Çıkaram.
Olmaz olmaz. Bitti oğlum baştan.
Yapılır, yapılır.
Hataya yer yok. 26 yapılmaz. Laf da dinlemiyor. Yapılmaz.
Emin miyiz? Emin miyiz?
Eminim oğlum 30 saniye. Yapılmayacak bence. Al bakalım 33. Hadi bakalım. 45 saniyede yapabilecek misin? Hadi bakalım. Çek oraya. Çek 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 çek. 39. Hadi bakalım yapabilecek misin? 41. 42.
Yapılmaz demişsin hani.
Yaptın.
Hani yapılmaz demiştin.
<laughs> Tamam, bunu altın yaptın. Devam edelim.
Yapılmaz diye bir şey yoktu.
Sıradakini yapalım. Ama elmas yapılmaz kesinlikle. Hataya yer yok elmas.
<laughs> Onu yapmıyor zaten.
Yani. Tamam. Elmasları yap da görelim.
Gazoz kapağına.
Elmasları niye yapmıyorsun? Elmasları yap. Gazoz kapağına gidiyoruz gençler. Gazoz kapağından alacağız oradaki gazoz kapağını. Şuradaki ayımızı da altın seviyede kurtaracağız. Şimdi bu ikinci altın madalyamız oldu. Şimdi üçüncü altın madalyanın peşindeyiz. 15 saniye, 16 saniye. Haydi bakalım. Şimdi olabilir bak. Takma bir yere. Aynen güzel. Düştü gene ya. Abi bu kapak. Nedir bu kapakla derdimiz? Takarak.
Bilerek yaptım.
Önüne atlatman lazımdı onu. Orada da. Eğer yapacağın şey ise oydu yani.
O değildi yapacağım şey.
Hadi neyse yetişirsin buradan. 30 saniye, 20 saniye var. 20 saniyede orada her türlü gidersin. Her türlü gidersin. Düşürme yeter ki kapağı.
Kazandım ya. Kapak düşmez orada.
Evet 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 oldu oldu. Kesinlikle düşmez. Hadi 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 hadi. Devam. Çık çık artık çık çık çık.
Gel.
Evet ver artık ver ver ver. Ver artık onu ona. Al onu. Hadi ver artık. Evet.
Rekorumu kırmış mıyım?
Altın. Rekorunu kıramadın.
Yok.
Ama daha önce 41 saniye ile daha geç yapmışsın.
Bir saniye.
42'ymiş burada zaten şey.
Tam bir saniye önce neredeyse.
Aynen.
Bir saniye 8 saniye.
Yani sen burada bunun şeyini yapman lazım, elmasını. Sen daha yavaşlamışsın. Hadi.
Başka bir yol.
Hayır oğlum ya, devam et. Orası iyi bir yol. Normal bir sıkıntı yok. Oradan da olur, fark etmez. Yol daha hızlı olabilir.
Daha hızlı başladım.
Heh, tamam. Tamamdır. Şimdi başlat. Nerede? Nerede görünüyor? Evet evet evet. Aşağı doğru kaydır. Aşağı doğru. Çek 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 çek. Güzel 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 güzel. Dikkat et. Görmen lazım orayı. Bekle. Şimdi. Aynen. Şimdi dikkat et. Heh, şimdi. Bekle dur. Bu giderken. Heh. Tamam çok iyi. Bu sefer olacak. Çok yukarı çıkmana gerek yok. Az yana. Çok dikkat et. Aynen. Çabuk çabuk al al al. Atla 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 atla. 35 bir saat aldın. Yaptın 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 yaptın. Yap artık. <laughs> Güzel. Bu sefer en iyini yaptın.
İki saniye erken yapmışım.
Aynen. Aynen en iyini yaptın. Bakalım bunları elmasa çevirmen lazım. Biz bunların elmasını yapmıştık ya.
Yaptık.
Yani koca evini yapmadık mı yoksa ya?
Yaptık, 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 yaptık.
Yapmadık ya koca evin elmasını.
Yukarı çıkıyorum ben bir.
Çık bakalım yukarıdaki bir ayıyı kurtaralım o zaman. <sighs> 7 saniye. Hadi yapıştır. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Tamam. Devam et. Nerede?
Şunu yapacağım.
Hangi ayı var? Başka burada bum var. Ne var? Heh. Ne var ki burada?
Bunun şeyi nerede? Yukarıda.
Ya ne var? Ben hatırlayamıyorum burada ne var? Ha, şurada aşağıda ayı var. Onu da yukarıda anahtarı değil mi? Tamam doğru. Doğru doğru. Aşağı ineceğiz yani şuradan. Şunu alacağız. 30 saniye oldu bile ama hemen al al atla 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 atla. Bu işte bu. 34 olur artık herhalde ya. Yapıştır.
Altın.
Yeni en iyiyim. Bir saniye erken yap.
Aa güzel. Bir saniyeye yakın değil mi?
Hayır, bir saniye 90. Yüzde bir saniye oluyor.
91 salise değil mi bu?
Aynen. Buz
Evet gençler, devam ediyoruz. Artık şu anda 7. 6. altın. 6. mı? 6. mı? 7. mi? 7. 7. olması lazım. 7, 8, 6. da olabilir. Altın ayımıza artık kafalar karışıyor gençler. Çünkü sıfırdan başladığımız hesaplar, o hesap, bu hesap hepsi birbirine karıştı. Vallahi karıştı gitti ya. Benim de çok yapıştır.
Tam zamanda geldin tren kardeş.
Oo çok güzel. Altın anahtarımızı aldık mı? Aldık. 22 saniyede aşağı indik. 24. Gir içeri hemen. Evet yapıştır. Çok iyi gittin. Altın abi. Garanti altın yani.
O 5 saniye erken yapmışsın.
Yes. Yeni rekor. 5 saniye. Süper. Yeni rekorların olduğu acayip bir oyun oluyor gençler.
25 baba.
Arada bir tartışıyoruz. Birbirimize giriyoruz. Aa, falan. Şimdi timsaha gidiyoruz gençler. Yapıştır Muhammed abi bizi yukarıya götür.
Timsah göre.
Yok, timsah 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 Gorogo'nun içine gideceğiz hemen. Oradaki alacağız. Anahtarı biliyorsun, anahtar. Sonra çıkacağız geri ve orada bebek ayı var, onu kurtaracağız. Bebek ayıları kurtaracağız. Yapıştır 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 yapıştır. Atlayışı problemli yapıyorsun, atlayışı problemli. Kim atladı burada? Problemli atlıyor. Ne yapıyorsun oğlum? Timsah yavaşlatıyorsun şu an kendini. Normal gitsene sen. Ha, oradan gideceğim diyorsun. Yapıştır, uç. Uç. Tamam güzel. 26 saniye, hadi bakalım. Bu uzundur diye düşünüyorum ya. Gir içeri. Devam. Git kol aç, kol aç, kol aç, kol aç, kol aç. 33 saniye. Hadi be, bunu altın yapalım ya. Çok da uzun aslında yani. Bakalım bakalım nasıl olacak. Uç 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 uç. Timsah hiç takılma. Aç ağzını timsah. Gir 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 gir. Devam devam devam. Hiç çarpma çarpma. Koşarak git. Çarpa çarpa gitme burada. Koş <laughs> oğlum. Yavaşlatıyorsun kendini. Heh. Vur. Çat. Öbürünü atla. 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 Çat. Durma, öbürünü atla. O alır şu anda. Alır. Aynen alır. Hiç at şey yapmaya gerek yok. Çık yukarıya. Daha hızlı yapalım diye gençler. Son şey atlamadık bile. Hızlı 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 hızlı. Aynen aynen aynen. İşte böyle işte böyle işte böyle. En hızlı böyle gidiyor. Yo 1 dakika 12 saniye diyor. Hadi bakalım alabilecek mi? Daha çarpma oğlum. Daha çarpma. Daha çarpma ve düşme. Ya şu aradan yani duvara çarpmadan ve denize düşmeden gidebilir misin oğlum? Yani çarpma.
Gidebilirim.
Git.
Gittim artık.
Olmuştur ya. Oldu.
22 saniye önce.
Oo, 22 saniye önce. Tamam.
1.20'de bence baba.
Tamamen de yavaşlamamışsın yani. Oynadıkça açılıyorsun. He. Oynadıkça açılıyorsun. Evet.
1.20'de bence elmas.
<clears throat> Evet evet. Oo, evet tamam. Tamam. <laughs> Evet gençler, şimdi boss'a doğru gidiyoruz. Boss'u altın seviyede yapmamız lazım. Bakalım onda bir ilerleme kaydedeceğiz mi? Daha önce oynadığımız seviyelerin üstüne geçtik şu anda. Gerçi biz burada elmas falan da yapmıştık. Bu bölümde yapmadık ama en azından altın seviyeleri. <laughs> Yani bakıyoruz bu bölümde oynadığımız yerlerin hep bir tık üstüne geçmiş olduk gençler. Yeni rekorlar yapmış olduk. O da önemli bir şey bizim için.
Her oynadığımızda bir tık daha ileriye gidiyor olmak çok önemli gençler. Açalım burayı. Fare atladı aşağı. Şimdi yapıştır aşağı, uç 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 uç.
Atlamıyor.
Atlamıyor, orada bekliyor pusuda.
Kandırıyor.
Vallahi kandırıyor. Atla atla atla, çok iyisin be. Şimdi hemen koşuyoruz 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 gençler. Buradaki fareyi yenmemiz lazım. Çok uzun sürüyor bununla uğraşmak. Maalesef öyle. Kendisi geliyor şu anda. Geldi. Sandığın diğerini hatırladım bu arada. Sandığın diğeri de buradaydı.
Aynen, ben de hatırlıyorum.
Doktorun şeyindeydi aynen. Şimdi gel bakalım. Zıpla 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 zıpla. Hiçbir şey de yapmıyoruz gençler, görmüş olduğunuz gibi.
Şurada bir.
Sıfır hareket ya. Sıfır hareket. Heh, şimdi gelecek. Kuyruk attı. 1, 2, 3. Geliyor şimdi. Vurmayı burada unutmayalım. Burada güzel bir vuralım bunu.
Ben vurmayı biliyorum.
Şimdi vurma geliyor. Hop kafa ve gömüldü. İşte bu. Birinci hamlemizi yaptık gençler. Bakalım altın seviyede bu fare boss'u öldürebilecek miyiz? Fare boss'u yok etmemiz lazım. Birinci vuruşumuzu yaptık. Şimdi bu bize pat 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 eliyle vuracak. Bu arada istersen diğer canları da alabiliriz oğlum. Canımız dolsun. Dostlar alışverişte görsün hesabı. Alabiliriz yani. Duruyoruz.
Gerek yok.
Evet gençler, Muhammed Alp'in sakinliğinin farkında mısınız bilmiyorum. Aşırı sakin bir şekilde soğukkanlıca burayı oynuyor. İlk oynadığımız zamanların videosuna bakarsanız <laughs> böyle <laughs> böyle oynuyorduk. Şimdi böyle oynuyoruz. Aradan geçen yıllar bizi bu hale getirdi. Zaman insanı demek ki birazcık duyarsızlaştırıyor mu yoksa alıştırıyor mu? Felsefik bir tartışmanın içinde şu anda <laughs> kendimi buluyorum. <laughs> Haydi bakalım, zıplıyoruz.
Çok renkli bir kişiliğimiz var baba.
Zıplıyoruz. Çok renkliyiz oğlum. Aşırı renkli.
<laughs> Kişiliğimiz çok.
Geliyor mu? Gelmiyor. Daha bu biraz kuyruk yapacak burada. 2 dakikayı bu kaç dakikaydı ya?
Bir de el yapıyor bunun.
2,5 muydu bunun şeyi? Bunu elmas yapmak çok zor ya.
İki.
Çok oyalıyor yani. Bunu elmas yapmak zor. Gel artık, vur, vuruyor, geliyor geliyor. Yok, gelmiyor da hala ya. 2 canımız kalmış. Git can al, can al, can al. Can da al bari.
Hem can için gidiyorum hem de ayının tam karşısında olacağım.
Evet. Heh, tam karşısı.
Zıplayarak gideceğim ya.
Evet evet. Şimdi geliyor geliyor, vuruyor vuruyor. Ha, vurduk.
Öldü öldü. Şuradan da şeyimiz geldi.
Şeyi hızlı basmayı tut. Hızlı basmayı tut. Aynen.
Tutuyorum zaten.
Şimdi buradan attığımı aynen doktorumuz geliyor.
Allah diyecek böyle.
Hadi be doktor ya. Doktor. Evet şimdi atlıyoruz. Ayının altını alıyoruz. Zıplıyoruz. Bu tarafa. Aynen doğru. Doğru hadi işte bu. Ve 2.48'de ne oldu?
Yeni yeni 15 saniye önce.
Altın. Tebrikler. Yeni en iyimiz 2.48.
Şurada.
Güzel. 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 Şimdi ayıdaki sandığı alıver.
Baba. İstediğim için yapıyorum.
Tamam.
Ayıdan tırmanarak yapmıyorum ya normalde ben.
Tamam.
Şimdi tırmanarak yapacağım.
Nasıl yapıyorsun? Tamam, tırmanarak yap. Aa, tırmanıyor.
Arkadaşlar normalde böyle yapmıyorum. Ben onu da göstereceğim size kendi yapışımı da.
Evet şimdi Muhammed Alp.
Babamın önerdiği de bu. Peki.
Benim önerdiğim bu. Kafasını kaşıyordu burada. Değil mi?
Hı hı.
Senin yaptığın da güzel. Orada o da iyi. Ama bu da hızlı oluyor aslında Muhammed, hani şey olarak.
Diğer daha hızlı.
Diğeri nerede? Sandık neredeydi? Şurada.
Sandık orada da nereye gidiyor?
Oo, bence seninki daha hızlı oluyor. Doğru. Benim önerdiğim bu. Şuraya atlıyorsun. Oradan oraya olması lazım. Dur bakayım.
O kadar gidiyor mu?
Şuraya atla bir o kadar. Hakikaten ya, bu nasıl gidecek oradan oraya?
Gidiyor mu? Hop. Gidiyor. Ya gitmedi be.
Gitmiyor.
Vallahi gidiyordu normalde ya.
Gitmez bu arada, gitmez.
Allah Allah.
Baba.
Onu...
Arkadaşlar benim önerdiğim baba, yani benim taktiğim de bu.
Benim taktiğim işe yaramadı şimdi. Muhammed abinin taktiği böyle geçti.
Şöyle.
Şöyle bir dakika. Bir yere çıkacaksın.
Düşmez olan haksız.
Çıkacağım bir yere. Ha, aynen doğru. Doğru bu. O çok iyi çıkış. Diğer sandık da burada.
Almışız.
Almışız gençler. Sandıkları almayı unutmayın. İki sandığımız var.
Hadi bay bay.
Şimdi bu bölümde neler yaptık?
Ay ben bu
Tamam. 200 altın diyor. Biz 199 bulabildik. 200 bulamadık. Ama daha önce bulmuşuz ki burada yazıyor gençler. İki sandığın yerini gösterdik size. Altınları gösterdik. Altın madalyaları topladık. Hepsini gösterdik. Peki ne göstermedik? Çıkartmaları göstermedik. Git bakalım hemen çıkartmaları gösterelim hemen hızlıca. Gençler çıkartmanın birisi çok güzel bir yerde. Zaten çıkartmalarımızın hepsi çok güzel yerlerde. Çıkartmalarımız mis gibi yerlerde. Evet güzel gayet zıpla. Çık uç. Heh. Şimdi gençler buraya geliyorsunuz. Yo, oraya çıkma.
Bunu da üstüne çıksak da olur.
Oraya çıkmana gerek yok. Çok fazla çıkmış oluyorsun.
Şu tam ortada arkadaşlar.
Atlıyorsun oraya. Aynen. Birincisi burada gençler. Şimdi devam ediyoruz.
Dur dur dur.
Evet. Tamam. Şimdi diğeri buzdolabının kenarında. Buzdolabının kenarına hemen çıkıver.
Hop bekle, bir şey deneyeceğim.
Hı. Tamam güzel.
Hop geldi.
Evet iyisin. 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 Buzdolabının kenarına çıkıver bakalım. Nasıl çıkabileceğiz oraya? Hop şuradan. Aynen.
Açmak zorunlu.
Açalım. Evet açmak zorundayız. Zıplayacağız. Evet çok güzel yere gittin. Buradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Hop oradan da oraya. Çok güzel. Oradan da yukarıya. Evet oradan da yukarıya. Heh. Çok güzel. Şimdi burada evet diğeri burada.
Burası diğeri.
Burada bir tane enstantane var. Onu da görün gençler. O da çok şey.
Onun renkli çıkar yani.
Şu şeyin içinde renkler var. Orada da böyle burası var ve işte shapes and colored likes, renkleri ve işaretleri seviyor, beğeniyorum likes diyor. Gel bakayım bir şey yazıyordu orada. Şey, gitti mi?
Hayır daha yazmıyor.
Daha bir kere yazıyordu. Gidiverdi gençler. Burası böyle son etiketimizi göstereceğiz. O da yukarıdaki kapının hizasında. Hemen oraya git. Uçağa binmen lazım. Yukarıya topla atla.
Hangi kapının güzel?
Yukarıya topla atla. Yukarıya topla atla. Atla sen topla yukarıya, ben sana söyleyeceğim. Şimdi burada uçağa, yukarıdaki uçağa binmen lazım.
Bu uçakla kalksam olmaz mı?
Olur. Kalksan bununla da olur. Olur. Olur.
Onunla kalkayım.
Kalk bununla.
Alıştırma gibi.
Kalk bununla. Şimdi yukarıda ama salona dönmen lazım. Yani yukarıdaki banyonun kapısına gideceğiz yani onun için diyorum. Evet. Kendi taktiğinle şeyini yap bakalım, kalkışını. Heh. Dönüyor mu? Dönüyor. Şimdi kalktın mı diyorsun?
Kalktım.
Şimdi kalktın.
Şimdi kalktım.
Kalkışını yaptın. Şimdi buranın kapının üstüne düşeceksin. Ha, o kapının üstüne gideceksin. Evet, kapının üstü.
Aynen hatırladım.
Evet, tam oradasın. Tam oradasın. İn artık. Çok iyi. Gel böyle. <laughs> Orada işte. Ve son etikette, son çıkartmada burada gençler.
Evet sevgili gençler, Muhammed Alp'le beraber binersin, gene binersin.
Baba geri binmeyi deneyeyim mi? Bineceğim.
Bu bölümde Süper Ayı'da Koca evdeki bütün altın madalyaları topladık.
Woohoo!
Çıkartmaları gösterdik, sandıkları gösterdik. Başka ne gösterdik Muhammed Alp? Altınları toplamış olduk yani falan filan.
Evet, onları.
Umarım eğlenmişsinizdir gençler.
Sandık çıkartma. Altın.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Ve altın aylar.
Cumartesi pazar günleri canlı yayınımız var. Çarşamba günleri de canlı yayın yapacağız diye planlıyoruz.
Yarın. Yani yarın hangi gün?
Yani bu bölümü yarın izlemeyecekler muhtemelen. Bu bölümü Perşembe falan bilmiyorum. Belki bugün de izleyebilirler yani.
Perşembe. Perşembe izlesinler.
Bu bölümün ne zaman izleneceğini bilmesek de gençler, biz bu kanalda cumartesi ve pazar günleri saat 3'te canlı yayın, bir de çarşamba günleri saat 3'te canlı yayın başlatıyoruz.
Arkadaşlar dün bir de çarşamba.
Eğer ki buranın altına yorum yazarsanız ve o yorumlar çok olursa ve şu yorumda mesela şunu derseniz: abi akşam 7'de yap.
Büyütmedim.
Abi akşam 7'de yap. Aa, büyütmemişim. Olsun, büyüteyim.
Büyütelim.
Hadi. Yani gençler yayını eğer gündüz göremiyorsanız hangi saatlerde olmasını isterseniz onu yazabilirsiniz yorumlara. İstediğiniz başka oyunlar varsa onları yazabilirsiniz yorumlara. Muhammed Alp gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Ne?
<laughs> Her şey kayboluyor vallahi, aynen gidiveriyor.
Her şeyim yok oldu baba.
Koltuğun da gidiyor. Sen gidince yanımdan tekmişim gibi beni algılıyor Nvidia Broadcast yazılımı. O zaman beni burada tek yapıyor şu anda. Öyle yeni bir şey bulduk kendimize gençler. Normalde terasta kendi odamızda arkamızda yeşil vardı.
Baba o da yavaş şey.
Şu anda arkamızda yeşil yok. Salondayız. <clears throat> Aynalar maynalar her şey var. <clears throat> Ama Nvidia Broadcast bunu kaybediyor. Böyle bir şeyle yapıyoruz şu anda, o yüzden. Evet sevgili gençler, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.